Merhaba arkadaşlar. Nice marka bariyer kartı. Önce çalışmasını göstereceğim. Daha sonra da klemens bağlantılarını anlatacağım. Tetik veriyorum. Bir yönde hareket etti. Switch'e bastım. Önce yavaşlama alanına girdi. Birazdan duracak. Durdu. Otomatik kapanma devreye geçmeden ben tetik verdim. Diğer tarafa gitti. Switch'e geldi ve durdu. Sistemin çalışması bu şekilde. Diğerlerinde olduğu gibi standart bir mantığı var. Bağlantısından bahsedeyim hemen. Kısaca teknik bir bilgi olsun. bir ve iki numaralı klemensler iki yüz yirmi girişi, daha sonra trafo üzerinden dolaşır. Hemen yanındaki soketimiz, şurası motor soketi. Motorumuz soketli gelir. üç dört flaşör lamba, uyarı lambası çıkışı. beş altı aksesuar beslemesi, yirmi dört volt D C. yedi ortak ucumuz, on, on bir, on iki, on stop, on bir ve on iki fotosel uçlarımızdır. Bunlar N C kontak. Normalde close olarak çalışır. Kullanılmıyorsa eğer şöntlenmesi gerekir. On üç aç dur kapa, on dört aç, on dört kapa, özür dilerim, on beş aç tek başına yapılır. sekiz dokuzda trafik lambası çıkış için kullanılır.